Bulgurlu köyünden selamlar, saygılar. Derviş Pera ile yollardayız. Derviş Pera, o sopa çok büyük değil mi senin için? Elindeki iyi değil mi? Hadi. Hadi yürü yola. Yola revan olalım hadi.
Hayır sen de.
Haydi bismillah. Ben de geliyorum hadi. Derviş Pera yollarda çarığını giydi. Hak yolunda yürümeye başladı. Maşallah subhanallah. Haydi kızım. Kendini gezdir. Yolculuk nereye? Ya Pera. Bu tarafa gel. Ha, bu taraftan gideceğiz. Dervişe yol söylenmez gerçi ama. Pera buradan gideceğiz. Amcagile buradan gidiliyor. Oradan değil, gel.
Buradan geçtiğinde yeri bahçeye gitmiş olup yeri düştü buradan.
Yol buradan gidiyor. Bak ben gidiyorum, hadi gel. Bahçe günlükleri Volum bir. Hava güneşli. Güzel bir hava var. Bulgurlu köyünden. Arkada dağda karları görüyorsunuz. Birkaç gündür kar yağıyordu. Ee, çok şükür kayısı donmadı diye ümit ediyoruz. Çünkü çiçek dökmedi. Yani kar yağdı ama böyle yumuşak bir hava vardı. Kayısılara zarar vermemesini, vermediğini umut ediyoruz daha doğrusu. Pera, gel hadi. Ben yürüyorum, beni takip et. Beni yakalayabilir misin? Ben koşuyorum. <laughs> Derviş koşmaya başladı. Maşallah maşallah. Allah Allah. Vay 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 vay. Kızım nasıl vay ya? Yakalandı. <laughs> Gel. Da komşularımız. Komşularımız da bugün buradalar mı? Şöyle biraz yürüyelim şu tarafta. Kayısılara bakarız şimdi, çiçeklere. Ne durumda? Tomurcuklar donmuş mu, yanmış mı? Ay, ay. Hadi bir daha yakala beni. Ben koşuyorum. <laughs> Tut ağacı. Dut ağacı dut verir, dut ağacı dut verir. Yaprağını gıt verir. Tut ağacı öyle sabah tutlar olduğunda sabahın serinliğinde böyle toplayıp soğuk soğuk yedim mi mükemmel oluyor. Gel hadi, bekliyorum seni. E sana terlik giyme dedim. Sen dedin yok ben dervişim, ben terlik giyerim. Ne oldu? Bak kargalar ötüyor. Kargaları duyuyor musun? Ey tamam, giy terliklerini, geri gidelim. Gidelim ayakkabılarını giyelim hadi. Araba geliyor bak. Kenarda bekle. Ver içini temizleyeyim ben. Hayır, seni kucağıma alamam ben. Sana ben ayakkabı giy dedim. Giy şimdi terliğini. Temizledim ben içini. Kızım korkma. Selam verdiler. <laughs> Hadi bunun da içini temizledim. Getir çorabının altını temizleyeyim. Operasyon.
Bunu da temizle.
Temizledim. Tamam. Hadi asanı da al. Ya Allah de düş yollara.
Bu biraz da biraz daha şimdi.
Hadi. Hadi.
Hadi devam etmeye gidelim.
Hadi devam edelim.
İçine örümcek girdi de örümceklere bastı.
Öyle.
Örümcekler oradan geçti buradan.
Tamam hadi yürü, ben seni takip edeyim. Yürü bakalım. Kızım şurada kayısılara bakmaya gideceğiz. Geri geleceğiz. İstiyorsan geri dönelim. Tamam gel hadi bahçeye doğru gidelim. Gel. Gel. Tamam hadi yürü o tarafa gidelim. İnşallah.
Bu sürecek.
Dervişanım hak dostu de. Allah ya Allah. Vay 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 vay. Üf. Ya mübarek bir zatsın ya. Yemin ediyorum. <laughs> Bana niye sopayla vuruyorsun? <laughs> Kızım şurada iki dakika çiçeklere bakacağız ya. Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Koş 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 koş.
Arada sırada böyle videolar atayım diyorum ya. Şimdi bahçeye geldiğimizde sürekli deprem atıyorum. De onu tabii ki şehrin e, yapısını, değişimleri falan imkanım olduğu kadar atacağım. Sizler de yine görmek istediğiniz yerleri yazabilirsiniz. Gidip çekmeye çalışırım merak ettiğiniz yerleri. Arada da böyle işte geyik muhabbeti iyi olur inşallah. Şimdi gel. Bakalım. Yani şöyle iyi gibi görünüyor ya. Çünkü daha tomur da vermemiş. Yani işte yaprak dökmemiş çiçek. Şurada bak. Mesela. Kızım. Kayısılar ne durumda?
İneceğim şimdi.
Oradan inemezsin. İnersen çıkamazsın. Ben karışmıyorum. İnme. Hadi gel. Bakalım diyelim. Kapa.
Hoşçakalın.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Hoşçakalın.
<laughs> Hoşça kalın. Tamam hadi kapatıyoruz. Bay bay. Hoşça kalın.